Yeni bir tamir videosundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zil tamir edeceğiz. Evlerimizde kullandığımız bu zillerden elime geçti bir tane. Şu şekilde arka tarafında basit bir devresi var. Ee, birisi tarafından yanlışlıkla yüksek voltaj verilmiş. Normalde on iki voltluk e, çekirdekli eski tip trafolarla e, çalışan bir zil. Üzerindeki devre çok basit bir devre arkadaşlar. Buradaki kart, e, önemli olan buradaki buzzer'ımız. Şimdi buzzer'ımızın bir testini yapmak istiyorum. Buzzer sağlamsa devreyi her türlü çalıştırırız. Yani öyle düşünüyorum. üç voltluk bir voltajla buzzer'ı bir denemek istiyorum. Cızırtıyı duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Buzzer sağlam gibi. Buzzer sağlamsa devreyi her türlü çalıştırırız. Şimdi şöyle devre kartını da çıkartayım yerinden. Size mantığını da anlatayım. Çalışma mantığını. Devre kartımız arkadaşlar bu şekilde. Üzerinde şurada bir adet yarım dalga doğrultma için e, diyot varmış. Diyot patlamış yüksek voltajdan dolayı ya da başka bir nedenden dolayı. Yanındaki kondansatör de tabi yanmış buna bağlı olarak. Üzerindeki devrenin çalışma mantığı şu şekilde. Çekirdekli trafodan aldığı on iki voltluk alternatif akım buradaki diyot tarafından doğrultuluyor ve buradaki kondansatörde depolanıyor. Daha sonra arkadaşlar bu doğru akım bir frekansa, bir melodi frekansına dönüştürülmesi için burada bir transistörümüz var. Bu transistör tarafından buradaki kondansatörlerin ayarladığı frekans şeklinde sürülüyor. Yani bir frekans oluşturuluyor ve bu frekans doğrudan buzzer'a veriliyor. Bu şekilde bir melodi oluşuyor. Ee, çalışma mantığı aslında bu şekilde. Şimdi devre kartından e, şu buzzer'ı bir ayırayım. Devre kartı üzerindeki değişecek parçaları değiştirelim. Şöyle e, hatta doğru akım var elimizde. Direkt kondansatörden bir voltaj uygulamak istiyorum. Şurası artımız, eksimiz de şurası. Evet, buzzer çıt çıt ediyor ama çalışmıyor arkadaşlar. Devre üzerinde bir sıkıntı olabilir. Devre kartını bir ayıralım. Devre kartını arkadaşlar buzzer üzerinden ayırdım. Gördüğünüz gibi çok bir parça yok kartın üzerinde. Şu kısımda yanan diyotumuz var. Şurada hemen şöyle kaldırırsam belki parçalanırsa, ayakları hala tutuyor galiba. Heh. Evet, şu şekilde yanan diyotumuzun kalan parçası. Onun dışında burada bir B C üç yüz yirmi yedi transistörümüz var. Ve transistör için frekansları ayarlayan kondansatörler ve bobinimiz var. Çok bir parça yok üzerinde. Parçaların hemen bir sağlamlığını kontrolünü yapalım arkadaşlar. Ee, onun dışında şu diyotumuzu, şuradaki kondansatör de biraz şişmiş. Muhtemelen bu da yüksek voltaja maruz kaldı. Bunların da değişimini yapalım.
P N P bir transistör. Bununla başlamak istiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam base'imiz orta ayaktı. Şöyle altı yüz doksan sekiz, altı yüz doksan dokuz değerlerini gördük. Ee, bir sıkıntı yok gibi. Ama kolektör emiter arasında bir kısa devre gözüküyor. Ee, bu transistörümüzü söküp bakmamız gerekiyor. Yine burada arkadaşlar bir K ve yetmiş beş kilo ohmluk dirençlerimiz var. Bunların da ölçümünü yapıyorum. Buradaki direncimizin ohmajı yetmiş dört ohm. Diğer direncime bakıyorum. bir kilo ohm arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Burada da bobinim var. üç ayaklı bir bobin. Kısa devre modunda ayaklar arasındaki kısa devre var mı? Buna bakalım. Şu şekilde tüm ayaklar arasında arkadaşlar kısa devre var. Yani bobinimiz sağlam olması gerektiği gibi. Ee, şurayı bir değiştireyim arkadaşlar. Transistörü bir yerinden söküp ölçmek istiyorum. Ölçtükten sonra e, yerine yenisini koruz arızalıysa. Transistörü kart üzerinden çıkarttım arkadaşlar. Emiter ve kolektör arasında kısa devre vardı kart üzerinde. Şöyle tekrar ölçüyoruz. Gördüğünüz gibi emiter ve kolektör arasında kısa devre var. Normalde e, şu şekilde ayaklar arasında verdiği değerler normal arkadaşlar. Fakat emiter ve kolektör arası kısa devreye düşmüş. Bunun yerine muadil bir transistör kullanacağım. Şu şekilde elimde bir tane e, B sekiz yüz doksan iki transistörüm var. iki amperlik bir transistör. Buradaki sekiz yüz miliamperdi. Bu transistörün muadili arkadaşlar. Şöyle arasındaki boyut farkını da göstereyim. Bunun da bir sağlamlık kontrolünü yapalım. Şurası üç numaralı ayağı B Z D altı yüz elli sekiz altı yüz elli dokuz değerlerini gördük. Burada transistörlerimizin ayakları birbirini tutmuyor arkadaşlar. Bunu da e, kart üzerinden ayarlayacağız artık bir şekilde. Şöyle arızalı transistörümü bu tarafa alıyorum. Bunu da yanına alıyorum. Birazdan e, değiştirirken bakarız. Hemen şuradaki diyotu sökmek istiyorum. Muhtemelen bir N dört bin yedidir bu. Buradaki kondansatör de dediğim gibi şişmiş. Bunun değerine de bakarız. Bir tane de bunu. Bunu da değiştirelim. Diğer e, elemanlarda herhangi bir sıkıntı yok. Sağlam gözüküyorlar. E, şimdi bunları bir değiştirelim arkadaşlar. Şurayı da bir temizleyelim ve e, tekrar test edelim. Tüm komponentleri değiştirdik arkadaşlar. Şu şekilde e, kondansatörümüz, transistörümüz. Transistörün ayağını dediğim gibi bakın bu taraftan atladım bu şekilde. E, onun dışında burada da diyotumuz vardı. Diyotu arkadaşlar arka taraftan lehimledim. Çünkü buradaki delikler çok küçük. E, bizdeki diyotların hepsinin ayağı bu şekilde kalın.
Çok ince ayaklı bir diyot kullanmışlar, nereden buldularsa orijinalinde. Kartı da delmek istemedim. Kartı delip deliği genişletsem e, kart da çok kalitesiz duruyor. Arkasında dursun zaten, e, şu şekilde takılacağı için bakın bize bir e, zararı olmaz. Şimdi bir deneyelim arkadaşlar. Doğrudan e, on on iki volt gibi bir voltaj uyguladığımız zaman da çalışması gerekiyor. Şöyle eksi attım, bağlantısını yaptım. Artıyı da bağladım. Bir e, voltaj veriyorum. Evet. Zil arkadaşlar çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Ee, size bir şey daha öğreteceğim burada. Ee, şu kondansatörü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biraz önce dediğim gibi e, buradaki transistörün frekansını ayarlayan kondansatörler dedim. E, bu kondansatör şöyle üzerine baktığım zaman on mikrofaradlık bir kondansatör. Şimdi ayağına şu şekilde bir kondansatör değdireceğim. Bakalım e, ritim değişecek mi? Şu voltajımı açtım. Kablomu da bağlıyorum. Çalsın. Bakın arkadaşlar, ayağına sadece bunu değdiriyorum. Kondansatörün artı eksiye dikkat ediyorum. Gördüğünüz gibi ritim değişti. Ee, daha düşük değere sahip bir kondansatör değdiriyorum. Bakın ritim yine değişti. Yani bu şekilde ritim değiştirebiliriz. Şimdi biraz daha yüksek bir kondansatör değdireyim. yüz mikrofaradlık bir kondansatör aldım. Bunu değdiriyorum. Gördüğünüz gibi ritim değişti. Şunu kapatalım. Çok ses yapıyor. Umarım bir şeyler öğretmişizdir arkadaşlar. Ee, video buraya kadardı. Ee, şimdi kartı toplayacağım ben. Buraya da iki tane kablo lehimleyeceğim. Ee, bir tanesi anahtardan, bir tanesi trafodan gelecek. Ee, onun dışında başka yapılacak bir şey kalmadı. Başarılı bir tamir oldu. Bir şeyler kattıysak ne mutlu bize. İzlediğiniz için teşekkür ederim.